Bir dakika, bu ne? Hadi canım, böyle bir şey olamaz. İlk defa hayatımda böyle bir şey görüyorum. Bu ne lan? Oyun Fatih Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video ile birlikteyiz. Bayramdan önce bana bir kargo geldi kardeşlerim. Ev zaten kargo evine döndü. Durmadan bir şeyler git gel yapıyor. Ben de dedim Allah Allah, acaba bir şirket bir şey mi yolladı bize dedim. Meğersem ekip yollamış. Karantina sürecimden beri biliyorsunuz ekiple de çok fazla görüşemedim. Bana hediyelik eşyalar yollamışlar kardeşlerim. Ben de çok merak ediyorum. Aha, burada duruyor kutu. Ben de hani merak edip şöyle bir açtım. Göz ucuyla bakayım dedim. Kutu burada. Yakında bir kasa toplayacaktım ya kardeşlerim. Kasa geldi. Diğer ekipmanlar da geldi. Bir S S D bekliyoruz. Buyurun. İnşallah efsane beş bin dokuz yüz X A M D işlemcinin olduğu bir kasa toplayacağız. Odamıza geçelim. O kadar özledim ki karantina sürecinde, inanın sizleri özledim, video yapmayı özledim, her şeyi özledim kardeşim. Geçen günlerde biliyorsunuz kamera aldığımı söylemiştim sizlere. Hadi onu da gösterelim. Kardeşlerim dört K Logitech'in dört K Bio diye geçiyor bu. Görmüş olduğunuz gibi geçen videoda çok sallanmıştı. Bunun nedeni kablonun aşırı kalın olması. Bak şu kameranın kardeşlerim kalınlığına bak, kablo çok ince. Bu Esenler boru hattı gibi <laughs> kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi. Evet, hediyeleşiniz ki birbirinize olan sevginiz artsın diyoruz değil mi? Ne zamandan beri. En son biliyorsunuz doğum günümde bütün ekip kardeşlerim bana Seyfullah Fanatik şöyle C S G O forması almışlardı. Şimdi bakalım neler almışlar. Ben çok merak ediyorum ve hep birlikte hangi hediyeyi ekipten kim aldı onu tahmin edeceğiz. Evet, şimdi bir bakalım kardeşlerim, yırttım ben burayı. Aha. İlk başta star. Bunu, bunu bence Ahmet aldı. Bence bu hediyeyi Ahmet almış olabilir. Şimdi şuraya ben dizeceğim, tamam mı? Bunların hepsini açacağız hep birlikte. Bu ne ya? Bir dakika, bu ne? Hadi canım, böyle bir şey olamaz. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar ilk defa hayatımda böyle bir şey görüyorum. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bu ne Allah aşkına? Taban tabancayı bardak yapmışlar. Bir dakika, böyle mi içiyoruz? Dur. Bir dakika, bunu bence ya Luis ya Mustafa. Mustafa daha ağır basıyor. Bence sizce bunu kim aldı? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bir dakika, şimdi bununla ben böyle bildiğiniz içiyorum. Bunu yıkamam lazım. Pis olabilir. Tabancayı böyle bardak ya. Efsane olmaz mı videolarda? Bunu Mustafa aldı. Kesinlikle bunu <laughs> Mustafa. Kardeşlerim birazdan ıhlamur yapalım bence. Ben zaten daha demin içecektim. Ee, hemen suyu koyup ıhlamur yapıp içelim biz bunu. Bu Ahmet, bu Mustafa. Bence şu kutuyu atalım. Evet, yeni bir şey geliyor şimdi bunun içinden. Aha, bu ne? Aa, bu ne ya? Baksanıza, çok şirin bir şey. E bir dakika, bu ne işe yarıyor kanka şimdi?
Ya bu sadece böyle oyunsal. Bu Ahmet bu. Bu kesinlikle bu Ahmet arkadaşlar. Bu Ahmet o. Bakayım başka bir özelliği var mı? Anahtarlık bu. Evet, bu anahtarlık zannedersem. Bu kesinlikle Ahmet. Bu kesinlikle Ahmet. Şirin ya. Şunu da şuraya koyalım bakalım. Ha, çok mutlu oldum şu an ya. Haydi buyur. Buyur buradan yak. Buyur buradan yak. Kardeşlerim Fortnite cüzdanı. Ee, aklımda iki isim var. Ya zaten ya Ahmet'tir ya Emir'dir. Tamam, ben bunu açacağım. Bu kalsın. Şimdi bakalım başka başka başka. Ee, şurada bir şey daha gör. Bir anahtarlık var. Aa, P U B G. Kardeşlerim. P U B G tavası yollamışlar. Çok iyi. Bak bunu anahtarlığa koyarım. Böyle kafalarına da vururum. Arkası da güzel. P U B G anahtarlığı yollamış. Bu e, ya Dede ya Muhibbi ya Dede ya Ali bence. Ama Mustafa da gerçi P U B G oynuyor ama bence bu yüzde yüz Mustafa. Başka ne? Oo, tamam. Dedenin hediyesini bulduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi künye. C S G O künyesi. Çok güzel. Bu dede bu. Bu dede. Lan ekibi ne kadar çok. Bu ne be? Ee, bir dakika, bu Ali. Bu nerede antin... Arkadaşlar tüfek kalemi. Bir dakika, tüfek kalem oluyor. Vallahi bir... Ana. Vallahi kalem oluyor. Dur şimdi hepsini irdeleyeceğim. Bu Ali bu. Bu yüzde yüz Ali bu. Bu yüzde yüz Ali. Bu ne kanki? Ee, bir dakika. Dalga geçiyorsun. Yüzüklerin Efendisi'nin yüzüğü mü bu? Açacağım biraz. Bu Osman bu. Yüzüklerin Efendisi'nin yazısı gibi. Evet. Büyük ihtimal bu Osman bu. Bu yüzde yüz. Bu kadar. Dur bakayım. Aha. Arkadaşlar. Fortnite. Bir dakika dur. Öbür tarafını görmedim. Kardeşlerim bakın, çakmak ve o Fortnite'ın çok güzel tasarlanmış. Çakmak yollamışlar. Kullanmıyorum çakmak. Ama Allah razı olsun. Hani şekil diye durur. Aman. Yakmayalım ortamı. Tamam. Güzel. Bu çok, bunu kim almış olabilir? E, şimdi burada biraz combo var. Yani şu combo Ahmet kombosu. Fortnite var. Şimdi dur. Birazdan abi hepsini şey yapacağız. Bu kadar mı yolladınız Allah cizirtinizi vermeyin. Evet, ben bardağı yıkadım kardeşlerim hijyen açısından. Getirdim şimdi. E, şöyle bir sallama çay vardı evde. Bunu bir koymak istiyorum. <laughs> Çünkü hakikaten çok farklı. Bir tane de tarçın. Mutlaka tarçın kullanıyorum. Tarçın faydalı. Biraz büyükmüş ama bir de karanfil. İki de karanfil atıyorum. Bunu arkadaşlar sizlere şey veriyorum ben burada ya. Şöyle. İçine kaçmadan. Tamam, çok da şey yapmayalım da. Heh, tam demlensin, bu sefer su kokar. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya. Ciddi söylüyorum. <laughs> Ya ciddi söylüyorum, böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar aşırı karizmatik değil mi ya, Fadıl gibi?
Güzel. Çayımı silahla içerim. Evet, şimdi diğer ürünlere bir bakalım. Şu benim çok çok hoşuma gitti. Böyle oda, evet, bunu bu yüzde yüz Ahmet. Çünkü bana demişti senin odaya hocam böyle bir şey lazım. Hakikaten güzel olur diye. Vay, Star Wars. Tabii Star Wars hayranı olduğu için kes. Aa bir dakika. Şeyli bu. Böyle yaylı. Baksanıza, bunu nereye koyayım şimdi kardeşlerim? Birlikte dizelim odamızı. Hatta ben odada değişiklikler de yapacağım kardeşlerim. Biraz karman çorman olabilir. Bu karantinadan sonra çok ilgilenemedim odayla. Ee, bunu acaba... Eyvah. Annem burayı izlemesin. Kesiyoruz, geliyoruz. Evet, videoda olacağı varmış kardeşlerim. Ben bunu unuttum kapatmayı. Klavye G G şu an. Klavye kendi kendine bir şeylere basmaya başladı. O yüzden bunu çıkarıp arkadaşlar güneşin... Hay Allah'ım, oraya koyacağız. Ee, bunu şöyle klavyenin önüne mi koysak ya? Harbiden şekil olur ha. Dur şimdi. Şurada dursun şimdilik. Zaten ben buraları full düzenleyeceğim kardeşlerim. Çok buraları temizleyemedim de karantinadan sonra. Abi yüzüğe bak, yüzüğe. Yüzüklerin Efendisi hayranları var mı hiç? Bütün serilerini izledim. Bütün oyunlarını oynadım diyebilirim. Ve yüzüğü. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu tabii ki de şekil için ama benim parmağa girer mi arkadaşlar? Bu dolma parmak gibi. Dur bakayım, dolma gibi. Yok abi, imkansız, bu anca serçe parmağa girer, hani onu söyleyeyim. Ama çok güzel. Cidden çok güzel. Bunu böyle ben bir yere asacağım kardeşlerim. Bu kalsın. P U B G tavası, bunu anahtarlık diye kullanabilirim. Çok güzel bu da. Ee, ve şuna bir bakın. Bu tamam demleniyor ya. Bak bunu nereye koyacağım biliyor musunuz? Videoda ben çift facecam yapıyorum ya kardeşlerim. Üf, bir dakika bir dakika. Çok güzel durdu. Alıp böyle videoda, bir dahaki videoda kardeşlerim göreceksiniz, tamam mı? Bu çok güzel. Ee, neredeydi o? Şu. C S G O künyesi. Güzel, buna C S G O tişörtümle çok güzel bir kombin olacağını düşünüyorum. Bir numaraya bunu koyuyorum. Siz de yazın. Siz de yazın. Ve ama benim için en anlamlı, hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden çok anlamlı. Çok teşekkür ediyorum. Ekibe buradan bir beğeni atalım. Bir beğeni atalım. Abone olmayı da unutmuyoruz kardeşlerim. Ve en en güzeli hakikaten Seyfullah. Bu bütün ekibin ortak bir şekilde burada, e, emek gösterip şunu bana almaları çok güzeldi. Hakikaten çok güzeldi. Kardeşlerim ben şimdi buraları temizleyeceğim. Çok soru geliyordu. İşte Covid devam ediyor mu, nasıl oldu abi diye. İyileştim kardeşlerim. Çok yorgunluk vardı. üç gün boyunca çok çok yorgunluk oldu hani Covid'den sonra. Ama şimdi bomba gibiyim. Gördüğünüz gibi zaten Allah'a şükürler olsun. E, şunu söyleyelim, bir bildirim sorunu var. YouTube'da bir sıkıntı var. E, şu anda göstereceğim olan şeyleri yaparsanız çok çok memnun olurum. Kanalımıza gelip bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Ve en önemlisi de telefon kullanıyorsanız eğer işte iOS, Android veyahut da işte iPhone kullananlarınız varsa ayarlar kısmından da YouTube'dan onu etkin hale getirebiliyorsunuz. Her gün saat beşte sizlere video atacağım. Diğer videolarımda da artık edit yaparak gitme taraftarıyım. Edit yapa yapa gideceğiz. E, ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir video yapmak istedim sizlere. Bu kutu açılımını sizlerle birlikte yapmak istedim. Hakikaten e, Bütün ürünler çok güzeldi. Sizler de favori ürününüzü yazın. Bu tarz kutu açılımları istiyorsanız beğenilerinizi bekliyorum kardeşlerim videoya. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.